SİMERANYA, güvercin yuvası gamzelerinde yosun tutsa da rüyalar, imtiyazlı bir ülkenin sultanısın. Karanfiller büyütüyorum senin için, yüreğimin en tılsımlı yamaçlarında. Hicranın kuşattığı iklimlerde avuçlarıma düşen şebnemlerin müjdeler buluyorum dil bahçesinde. Meçhul bir lisanın refakatinde, Eylül kıvamında bir serzenişin dipnotları düşüyorum seccademe. Kahrın kefen gibi sarmışken hücrelerimi, bana bir kuyu dibinde çürü deme. Bir fetih habercisi nazlarınla umutlarımı bozguna çevirme. SİMERANYA, mumlar aydınlatır mı sandın bahtımızı? Bakışlarında esriyen okyanusların derinliğinde tutsak bir şehzadeyim. Sabrın hudutlarında nöbet tutan, günü mecruh bir şirazeyim. Yıldızlardan gülüşünü mü saklarsan, kiramen umursamaz dalgınlığımızı, beyhude mi çalıyorum kapılarını? Enderunlu değilsem günah mı? Sükût abidesi gözlerinde mahrum etme kaderimin tuba dallarını. Zindanlara bile bahar uğruyor da, yağmurlar kabullenmiyor sensizliğimi. SİMERANYA, silik bir tablodur yüzün ve dudağımın her köşesinde bir ağıt, nazarına tutulur yürüyüşünün, anlamıyorum gölgen neden kırmızı, ölen hayallerim için Fatiha dağıt. Duvanın hatırına dayanıyor yüreğim, taşları bile eritir damarlarındaki sızı. Mezar taşına layık bir dua bana senden kalan hatıra. Alevli bir yankı gibi duyuyorum, tutuşan bir namede boğuluyorum. Ah bir konuşsa gökyüzü, bir anlasan dilimin kumruların, sustukça ağlatıyorsun gündüzü. Ekmeğinle oynuyorsun şadırvanların. SİMERANYA, sana gelirken ölümle sınandım, geri dönmek isteyince hep kınandım. Gözlerin bir muamma denizi, sahillerinde çırpınıyor kalbim. Aynaların can verdiği yerde, hasretindir payıma düşen ganimet. Bu sevda gönlüme kirpiklerinden yayıldı. Seni sevmek günahıma kefaret sayıldı. Sen iste tuba dalına kurayım salıncağını, karanfillerle tütsüleyim kucağını. SİMERANYA, nasıl bir müpteladır ki gözlerin, arzdan berzaha gezdirir beni, varlığım kalmamış hasretinden bir karıncaya dahi ezdirir beni. Kelimeler hicret mağduru kalem kırık, dudağımı esir aldı insafsız bir hıçkırık.
Yoksa değmiyor mu uğruna yorulduğum? Bu kaçıncı sekerat gözlerinde sorulduğum? Kapı aralığında bakınca dünyaya, saçların bulutlara değiyor SİMERANYA. Rivayetlerime inansaydın eğer ateş ve kefen icat edilmeyecekti. Parmaklarını kesen kızlardan bahsedilmeyecekti. Gelmedin, suyu çekildi kuyuların, cazibesi kalmadı efsunlu uykuların. Adına hutbe mi okutayım inanman için? Sebebini hangi kitapta bulayım reddin için? Kirpiklerin altına kurup da aracını, Hallaca emanet bırakırdım acımı. Bir zamanlar Hakan'dın göklerde, İfrit'in en devasa ordularını yenerdim. Beyruhan'ın hurmalarını toplayıp Hanna'nın etrafında titreyerek dönerdim. Ve sen SİMERANYA, gülüydün Kalubelanın, hüznüyle soldun mucizeler diyarı Kerbela'nın. Kefen benimdir şimdi, gelinlik senindir al. Dünya sevmese de mahşeri süsler bu hayal. SİMERANYA, kaküllerinin ele verdi bu sevda, cim karnında bir nokta, gözlerin ki fani cazibelerin tükendiği yermiş. Meğer ben ağlarken gözlerin kefen germiş. Ay gülmekten yarılıyor gamzelerinden, çıplak unutmuşum düşlerimi, sabır göçüyor fıtratımdan, gözlerin yoruyor kaderimi, hüzün anlatan suratından çekip alıver kaderimi. Gözlerimi yutuverse size gözlerin, çizgileri eksilir alnımın, ateşinle ört ruhumu, varsın kül olsun şah damarım. Sükutumun yırtılan yerlerini utangaç harflerle yamarım. Gemili ateşe verenlerin sahibini arayan yüzükleri, elçi gönderip gözlerine inşa edeceğim yeni bir tarihi. Ayak altında kalmayacak hurma çekirdekleri, bilmem kaç asırdır güllerin ölüm değmedi yapraklarına. En sadık memleket berzahtır, heves etmem entellerin tapınaklarına. SİMERANYA gel artık. Bir ayetin yamacında izdivaya çekilelim. Dirimiz derken el hükmü lillah, mağara sakinleri gibi geçinelim. SİMERANYA ki bir hülya, bir liman, bir sığınak, hayal kırıklarından, ümitsizliklerden, aşk acılarından azada bir diyar, gizemler ülkesinde bir ükte. Sükute gömüldüm, çıkar beni ne olur. Kalbimin denizi gülüşünle durulur. Kalbimin denizi gülüşünle durulur SİMERANYA.